Arkadaşlar merhaba. İspatlarla Geometri 6. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde açılarına göre özel üçgenleri ispatlamaya çalışacağız. İlk özel üçgenimiz 30-60-90 üçgeni. 30-60-90 üçgeni herhangi bir dik üçgende şu şekilde. Elimizde herhangi bir dik üçgen olmuş olsun. Eğer bu dik üçgende açılardan biri 30 derece ise diğer açı zaten mecburen 60 derece olmuş oluyor. 30-60-90 üçgeni bu. Şimdi 30-60-90 üçgenin kuralı neydi bildiğimiz? 30 derecenin karşısını yani AC kenarını K diye verirse 90 derecenin karşısı 2K, 60 derecenin karşısı K kök 3 diyebiliyoruz. Peki bu nereden geliyor? İspatını yapmaya çalışalım. Bir kere 90 dereceden gelen bir kenar ortay çizersek, yani A köşesine ait kenar ortayı çizersek şu şekilde muhteşem üçlü oluşuyor. Yani şu iki parça eşitse bu da onlara eşit olmuş oluyor. Buna muhteşem üçlü diyoruz. Şu geldiği parçaya da örneğin D diyelim. Yani AD, BD ve DC eşit olmuş olsun. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Muhteşem üçlüyü çizdikten sonra ADC üçgenine bakarsak bu üçgen ikizkenar. Yani AD ile DC eşitse C açısı 60 derece ise burası da 60 derece olmuş olur. 60 60 ise o zaman ADC açısı da 60 derece. Yani bu ADC üçgeni gördüğünüz gibi bir eşkenar üçgen oldu. Yani AC de eşit oldu. AC uzunluğu K olduğuna göre gördüğünüz gibi buralar ne olmuş oluyor mecburen? Bütün gördüğünüz eşit kenarlar K olmuş oldu. Yani gördüğünüz gibi hipotenüs yani BC kenarı 2K gelmiş oldu. Demek ki AC uzunluğu K iken 90 derecenin karşısı yani hipotenüs 2K imiş. Peki AB'yi nereden bulacağız? AB'yi bulmak için de Pisagor'u kullanacağım. Pisagor bağıntısını yazarsam yani AB'nin karesi yani dik kenarların kareleri toplamı AB'nin karesi artı K'nın karesi eşittir 2K'nın karesidir. Yani hipotenüsün karesi. Bunu da çözersek AB'nin karesini buradan çektiğiniz zaman sağ taraf 2K'nın karesi 4K kare. K kareyi diğer tarafa attığınız zaman gördüğünüz gibi 3K'nın karesi geliyor. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda gördüğünüz gibi AB eşittir kök 3 K olarak bulunmuş olur. Tabi eksi olamayacağı için uzunluk AB uzunluğu artı kök 3K olmuş olur. Yani burası gördüğünüz gibi kök 3K'ymış. Yani 30-60-90 üçgeni dediğimiz olay, şuraya bir daha not edersek ne olmuş oldu? Eğer bir 30-60-90 üçgeni elimizde varsa 30 derecenin karşısı K iken 90 derecenin karşısı 2K, 60 derecenin karşısı K kök 3'tür. 30-60-90 üçgeni bu. Aynı şekilde en çok kullandığımız özel üçgenlerden ikincisi 45-45-90 üçgeni. 45-45-90 üçgeni ikizkenar dik üçgen diye bildiğimiz üçgen. Örneğin elinizde şöyle bir İkizkenar dik üçgen bulunmuş olsun. Yani 45 45 90 üçgeni verilmiş olsun. Özellikle eşit olan kenarlara, yani 45 derecelerin karşısına bir isim verirsek, örneğin 45'in karşısı burada K ise ikizkenar olduğu için burası da K. Hipotenüs uzunluğu da K kök 2 diye biliyoruz bunu. Nereden geliyor? Gayet açık. Pisagor yapacağız. Yani Pisagor bağıntısını yazarsam BC'nin karesi eşittir K'nın karesi artı K'nın karesi oluyor. Buradan BC'yi çekerseniz BC eşittir K kare artı K kare 2K kare. Yani BC'nin karesi eşittir 2K kare yazalım. Her tarafın karekökünü aldığınızda BC uzunluğu gördüğünüz gibi kök 2K olmuş oluyor. Yani hipotenüs ne olmuş oldu gördüğünüz gibi K kök 2. Yani 45 45 90 üçgeninde ikizkenarlar K ise hipotenüs K kök 2 oluyormuş. İspatı da bu şekilde gayet açık. Şimdi başka en çok kullandığımız özel üçgenlerden diğeri, devam edelim. 30-30 120 üçgeni diye bir özel üçgen kullanıyoruz. Şu şekilde. Bu da bir ikizkenar üçgen. Örneğin şöyle bir geniş açılı tabii ki bu. 30-30 120 üçgeni. Gördüğünüz gibi bir ikizkenar üçgen yine. Şurası da 120 derece olarak verilsin. Eğer bu ABC üçgeni 30-30 120 üçgeni ise AB kenarıyla AC kenarı eşit olduğu için biz bunlara K dersek hipotenüs neye eşit? Onu yapmaya çalışacağız. Aslında çok basit bir ispatı var. Ne yapacağız? Bu ikizkenar üçgen olduğuna göre ben tepe noktasından bir tane dikme indirirsem tabana, yani BC tabanına, tabanı iki eş parçaya böler. Aynı şekilde bu aynı zamanda açıortay olacağı için buralar zaten 60 derece 60 derece diye ayırır. Gördüğünüz gibi sol tarafta ve sağ taraftaki üçgenler 30 60 90 üçgeni oldu. 30 60 90 üçgenin ispatını az önce yukarıda yapmıştık. Buna göre 90 derecenin karşısı K ise AH uzunluğu K bölü 2 olur. Aynı şekilde 30 derecenin karşısı K bölü 2 ise 60 derecenin karşısı K bölü 2'nin kök 3 katı, yani K kök 3 bölü 2 olur. Burası da yani BH uzunluğu da K kök 3 bölü 2 olmuş olur. Dolayısıyla BC uzunluğu gördüğünüz gibi ne oldu toplam? K kök 3 bölü 2 ile K kök 3 bölü 2'yi toplarsak BC uzunluğu K kök 3 olarak bulunmuş olur. Yani bu da 30 30 120 üçgenin özelliği. Yani ezbere bilmesek de bir tane dikme indirerek de çözebiliyoruz ama bilirsek çok pratiklik sağlıyor. 30 derecenin karşıları K iken 120 derecenin karşısı gördüğünüz gibi K kök 3 olur. Şimdi başka özel üçgenimiz, diğer bir özel üçgenimiz, devam edelim. 15 75 90 üçgeni. Yani çok akılda kalmayan bir özel üçgen ama ispatlarını bilirsek hiç ezberlememize gerek yok. Sırayla başlayalım. Şimdi 15 75 90 üçgeninde en çok bildiğimiz kurallardan birincisi şu. 15 75 90 üçgeninde 15 75 90 üçgeni çizelim bir tane. ABC üçgeni 15 75 90 üçgeni olsun. Şurası 15 derece. Sağ tarafta 75 derece olduğuna göre bizim bildiğimiz özellik şu. Yükseklik tabanın 4'te 1'idir. Böyle bir kural ezberletiyorlar. Bu nereden geliyor onu ispatlayalım. Yani A'dan bir tane dikme çiziyorum. Şu uzunluğa H diyorum. Şimdi yüksekliğe ben H dersem AH uzunluğuna BC'nin 4H olduğunu ispatlamaya çalışıyorum şimdi. Şimdi şöyle yapacağız. Bir kere burada 15 derece ve 75 dereceler var. Şimdi ben burada muhteşem üçlü olacak şekilde yani A noktasından bir tane kenar ortay çekersem, şu uzunluğa da D dersem noktaya, AD uzunluğu DC, BD ve DC eşit olacak şekilde AD'yi çizdim. Yani bir muhteşem üçlü oluşturdum aslında. Ne oldu burası? BD uzunluğu, gördüğünüz gibi AD uzunluğu ve DC uzunluğu birbirine eşit olsun dedik. O zaman ne oldu? ABD üçgeni ile ADC üçgeni iki tane ayrı ikizkenar üçgen oldu. Açıları yazarsam ABD üçgeninde şurası gördüğünüz gibi 15 derece olur. 15 15 2 iç bir dıştan gördüğünüz gibi burası 60 derece. ADH üçgeninde 60 90 ise burası ne olmuş oldu? 30 60 90 üçgeni elde edilmiş oldu. Yani ADH üçgeni gördüğünüz gibi 30 60 90 üçgeni oldu. Bu 30 60 90 üçgenini de kullanırsak 60 derecenin karşısı, pardon şu açıları yanlış yazmışız. Şöyle düzeltelim. Şurası 30 derece. Şurası 60 derece olması gerekiyor. Şimdi buradan devam edersek ADH üçgenine göre 30 derecenin karşısı H iken 90 derecenin karşısı biz biliyoruz ki 2 katıydı. Yani burası 2H. AD, BD ve DC eşit olduğu için muhteşem üçlüden buralara da 2H diyebiliriz. Yani gördüğünüz gibi BC uzunluğu 4H olmuş oldu. Yani bu bildiğimiz özellik nedir? 15, 75, 90 üçgeninde yükseklik H ise taban uzunluğu onun 4 katıdır. Yani yükseklik tabanın 4'te 1'i olmuş olur. İspatı da bu şekilde güzel bir şekilde geliyor. Şimdi başka ne ispatlayacağız? 15, 75, 90 üçgeninde 15 derecenin karşısını verip 75'in karşısını isteyebilir veya tam tersini de isteyebilir. O da şöyle, şuradan devam edelim. Eğer elinizde bir 15, 75, 90 üçgeni varsa şu şekilde buraya bir ABC diyelim. 15 derece yazalım şuraya. 15 derecenin karşısını verip 75'in karşısını bulmaya çalışalım. Neymiş? 15 derecenin karşısına ben K dersem AB uzunluğu yani 75'in karşısı nedir diye bakıyoruz. Şimdi bunu ispatlarken şöyle yapacağız. Sağ taraftaki açıyı bilerek yazmadım. Şimdi 15 derece olduğuna göre ben şu C açısından bir 15 derecelik açı çizebilirim. Yani şuradan bir 15 derecelik açı alabilirim böyle. O yüzden ne olur? Şuraya 15 derece dersem ACB açısı toplam 75 olduğu için gördüğünüz gibi buraya 60 derece kalır. Şu köşeye de D dersem BDC üçgeni ikizkenar üçgen ve açılar 15 15 olduğu için iki iç bir dıştan zaten burası ne oluyor? 30. Zaten ADC üçgeni 30 60 90 üçgenini gördük. Burası 30 60 90 üçgeni olduğuna göre bunun gereğini yaparsak, yani 30 derecenin karşısı K iken 60 derecenin karşısı biliyoruz ki K kök 3. 30 derecenin karşısı K iken hipotenüs yani DC uzunluğu 2K. BDC üçgeni de ikizkenar olduğu için 15 15. Burası ne olmuştu oldu? BD uzunluğu da gördüğünüz gibi 2K. Yani dolayısıyla AB uzunluğu toplamda ne oldu? 2K artı K kök 3. Yani 15 derecenin karşısı K iken AB uzunluğu K parantezine alırsak burayı 2 artı kök 3 katı imiş. Yani böyle ezberletebiliyorlar kitaplarda. Ama tabii siz bunu ezberlemenize gerek yok bence. Şuradan bir 15 derece açı aldığınız zaman çok rahat bir şekilde bunu bulabiliyorsunuz. Tam tersini de sorabilir. 75'in karşısındaki değeri verip 15'in karşısındaki değeri sorabilir. Zaten bunun da olayı ne? Bir kere AB uzunluğu nedir? K parantezinde 2 artı kök 3. 75'in karşısı buyken AC uzunluğunu bulmak için ne yapıyoruz? Her tarafı 2 artı kök 3'e böleriz. Yani AB uzunluğunu bir değer olarak verdiğinde AC'yi sorduğunda her tarafı 2 artı kök 3'e bölmemiz lazım. Şimdi onun ispatını da yan tarafa yapalım. Şuraya. Yani 75 derecenin karşısını K olarak verdiğinde 15 derecenin karşısı ne olur ona bakalım. 75 derece diyorum. Şurası 15 dereceydi. 75'in karşısı K iken AC ne olur? Şimdi AC uzunluğu biz dedik ki sol tarafta AB uzunluğu gördüğünüz gibi K parantezi 2 artı kök 3. O zaman her tarafı 2 artı kök 3'e bölersem AC'yi bulurum. Demek ki ben AC'yi bulmak için ne yapacağım burada? Her tarafı 2 artı kök 3'e böleceğim. Bölelim. AC uzunluğu gördüğümüz gibi ne yapıyorum? K'yı 2 artı kök 3'e bölüyorum. Ne oluyor? Burada her tarafın eşleniğiyle çarparsanız yani 2 artı kök 3'ün eşleniği 2 eksi kök 3'tür. Paydayı rasyonel yapmak için bunu yaptık. Ne yaptım? Üst tarafı çarpıyorum. K parantezinde gördüğünüz gibi 2 eksi kök 3 oldu. Paydayı hesaplarsak 2 çarpı 2'den 4, kök 3 çarpı kök 3 3, 4 eksi 3'ten 1. Payda 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Yani AC uzunluğu ne olmuş oldu? K parantezinde 2 eksi kök 3'müş. Zaten fark edersek sol tarafta K artı 2 kök 3 iken tersini sorduğunda yani 75'in karşısını verip 15 derecenin karşısını sorduğunda eşleniymiş. Yani K parantezinde 2 artı kök 3 iken AC uzunluğu K parantezinde 2 eksi kök 3 olmuş olur. Nedeni de bu. Şimdi biz bunların hepsini toparlarsak aslında biz bunların hepsini bir şekil üzerinde görebiliriz. Şöyle 15 75 90 üçgenini tekrar çiziyorum buraya. Yani bir tane 15 75 90 üçgeni verilmiş olsun.
ABC üçgeni 15 75 90 üçgeni olarak verilmiş olsun. Buradan bir tane yine dik indirirsem şu şekilde. Şuraya yine h dersem. Şurası yine gördüğünüz gibi 75 derece. Açıları yazarsam yine şuralar 15 derece olmuş oluyor. Şurası da 75 derece olmuş oluyor. Aslında biz bunları öğrendiğimiz bütün kuralları bir şekil içine toplayabiliyoruz. Şöyle. Örneğin biz burada ispat yaparken az önce ne yaptık? Şu üst taraftaki şekilde tek tek değerleri yazmıştık. Yine ona benzer bir şey yapacağım. Tek şekilde toparlamak için ne yapıyorum? A noktasından yine muhteşem üçlü olacak şekilde bir çizgiyi ben çekiyorum. Yani muhteşem üçlü olacak şekilde şu 75'te silelim. Zaten oraya açılar gelecek. A noktasından muhteşem üçlü olacak şekilde bir tane kenar ortay çiziyorum. Zaten kenar ortay çizersem muhteşem üçlü oluşur. Şurayı çizdim. Yani AD uzunluğu, BD uzunluğu ve DC uzunluğu bir kere eşit olsun. Yani şuradan bir 15 derecelik açı almış oldum ben. 15 15 gördüğünüz gibi şuradaki açı 60 derece ve ADH'ın ben ne olduğunu biliyorum. 30 60. Yanlış yazdık yine. Orası ne olmuş oldu? 30 derece. 30 60 90 üçgeni burada oluştu. Şimdi 30 60 90 üçgeninin gereğini orada yaparsak, yani şu üçgende değerler verirsek hepsi, bütün kurallar burada oluşacak. Şimdi 30 derecenin karşısına ben yine örneğin H dersem ya da K dersem, örneğin burada K diyelim. 30 derecenin karşısı K ise 90 derecenin karşısı 2K'dır. AD ile BD eşit olduğu için şurası da gördüğünüz gibi 2K olur. Daha sonra 30 60 90 üçgenine göre 30'un karşısı K iken 60'ın karşısı, yani şu DH uzunluğu ne oluyor? K kök 3 oluyor. Bu tamam. Aynı şekilde DC uzunluğu da 2K'ydı. O zaman buradaki HC uzunluğu ne kalıyor? 2K'dan K kök 3'ü çıkartıyorsunuz. Yani K parantezinde gördüğünüz gibi ne geliyor? 2 eksi kök 3 gelmiş oluyor. Yani 2K'dan K kök 3'ü çıkarttık. K parantezini aldık. DHC uzunluğu ne olmuş oldu? K parantezinde 2 eksi kök 3. Zaten biz burada hepsini ispatlamış olduk. Yani şu üçgenlere odaklanırsanız bakın. ABH üçgeninde 15 derecenin karşısı bakın burada K iken 75 derecenin karşısı burada toplamda ne oldu şurası? Yani şu uzunluğa bakarsak 2K artı K kök 3. Onu da K parantezinde yazabiliriz. Yani şöyle toparlayalım. Orası daha fazla karışmasın. Yani BH uzunluğuna toplamda bakarsak K parantezinde de burayı yazarsak amacımıza ulaşıyoruz. 2 artı kök 3 olarak gelmiş oluyor. Yani bütün özellikler burada oluştu. Bakın AH uzunluğu toplamda K iken BC uzunluğu toplarsak tüm ifadeyi 4K oluyor. Bu bir. Daha sonra buradaki ABH üçgenine odaklanırsak 15 derecenin karşısı K iken 75 derecenin karşısı BH uzunluğu morla yazdığım yer K parantezinde 2 artı kök 3 oldu. Aynı şekilde AHC üçgenine odaklanırsak 75 derecenin karşısı K iken 15 derecenin karşısı K parantezinde 2 eksi kök 3 katı olarak gelmiş oldu. Yani bir şekilde bir muhteşem üçlü çekerek hepsini göstermiş olduk. Devam edelim.
Şimdi 15 75 90 üçgeni ile ilgili bir de hipotenüs bazen sorulabiliyor. Onu da gösterelim. Şimdi 15 75 90 üçgeninde hipotenüs sorulursa şöyle yapalım. Buraya biz yine ABC üçgeni diyelim. ABC üçgeninde biz öğrendik ki 15 derecenin karşısı K iken direkt yazıyorum. 75 derecenin karşısı K parantezinde neydi? 2 artı kök 3'tü. 2 artı kök 3 katıydı. Yani biz neyi bulmaya çalışacağız burada? BC'yi. Pisagor yapacağız sadece. Pisagor'u yapıyorum. Burayı düzenlemeye çalışacağım. Şimdi Pisagor yazarsam BC'nin karesi eşittir. Ne yapıyorum? Dik kenarların kareleri toplamı. Yani karesini alıyorum direkt. K kare parantezinde 2 artı kök 3'ün karesini buraya yazıyorum. 2 artı kök 3'ün karesi 2'nin karesi 4'tür. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 4 kök 3 oldu. Kök 3'ün karesi 3 oldu. Artı k kare oldu. Şimdi burada k kareler var zaten. Her tarafta k kare parantezinde yine yazabilirim. Tüm ifadeyi k kare parantezinde yazıyorum. BC'yi k cinsinden bulacağım. Ne yapıyorum? K kare parantezini alırsam sol tarafta ne kaldı? 4 artı 3'ten 7. K kare de sağdan geldi. 8 olmuş oldu. 8 tane k kare artı bir de içeride 4 kök 3 var. Şimdi o zaman ben burada her tarafın karekökünü alırsam BC'yi bulmuş olacağım. Yapıyorum. BC uzunluğu eşittir. Kökünü aldım oranın K. K karenin karekökü K'dır. Aynı şekilde 8 artı 4 kök 3'ü de kök içinde yazmış oldum buraya. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Şöyle. Şurayı bir silelim. Burası iç içe kökler olduğu için ne yapacağım? Burayı düzenleyebilmek için şuradaki kökün yanındaki sayının 2 olması lazım. Yani o zaman ne oluyor burası? K parantezinde şöyle yazıyorum. 8 artı burayı 2 olarak bırakıyorum. O 2'yi içeriye 4 olarak geçer karesi. 2'nin karesi 4'tür. 4 çarpı 3'ten burası ne yaptı? 12. O zaman 12'yi buradaki kural nedir? 12 sayısını çarpanlarını öyle bir ayarlamalıyım ki çarpanları 12'yi versin, toplamları 8'i. Nedir onlar da? 6'ya 2'dir. Yani 6 ile 2'nin çarpımı 12, toplamları 8. O zaman yazarken nasıl yazıyoruz bunu? Burası aradaki işaret artı olduğu için işareti ne oluyor? K parantezinde gördüğünüz gibi bu 6 ile 2'nin köklerini alıyorsunuz. Yani kök 6 artı kök 2 olarak kalmış oluyor. Yani bir 15 75 90 üçgeninde 15 derecenin karşısında herhangi bir değer varken, yani K iken hipotenüs Pisagor yardımıyla ne olduğunu gördük. Kök 6 artı kök 2 katıymış. Yani bunu ezbere de bilebilirsiniz ama Pisagor yaparak da, yani çok nadiren de olsa sorularda gelebiliyor. Bu şekilde Pisagor yaparak veya ezbere bilirseniz, kök 6 artı kök 2 katı olduğunu bilirseniz direkt de yazabilirsiniz. Bundan sonra Son özel üçgenimiz aslında. Yani daha doğrusu başka özel üçgenler de var ama şimdilik son özel üçgen olsun. O da 22,5, 67,5, 90 özel üçgeni. Bu da nadiren de olsa yine karşınıza gelebilir. İspatları da 15, 75, 90 üçgenine benziyor. Şöyle örneğin şuraya bir tane yine 22,5, 67,5, 90 üçgeni çizelim. Şurası 22,5 olsun. Şurası 67,5 diyelim. Yine burası ABC üçgeni olsun. İlk ispatımız şu. Yükseklik herhangi bir değerken, örneğin buraya biz yine AD dersek AD uzunluğu örneğin yüksekliğimiz H iken BC uzunluğu bunun kaç katıdır onu ispatlamaya çalışalım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Yine 15 75 90 üçgeninde yaptığımız gibi muhteşem üçlü olacak şekilde bu A'dan bir tane değer çekiyoruz. Yani çizgi çekiyoruz. Şuraya da örneğin biz E diyelim. Biz AE'yi, BE'yi ve EC'yi eşit olacak şekilde burayı muhteşem üçlü olacak şekilde çizdik. Yani AE, BE ve EC eşit olsun dedik. Bundan sonra zaten olay kopuyor yine. Benzer şekilde 15 75 90 üçgeninde yaptığımız gibi. İkizkenar üçgen olduğuna göre burası B açısı 22,5 ise burası da gördüğünüz gibi 22,5'tur ikizkenar. İki iç bir dıştan gördüğünüz gibi burası 22,5 22,5 toplamda 45 yaptı. Yani AED üçgeni 45 45 90 üçgeni oldu. 45 45 90 üçgeninin gereğini yaparsak 45 derecenin karşısı H iken 90 derecenin karşısı biliyoruz ki onun kök 2 katı, yani burası K kök 2. O zaman BE uzunluğu da K kök 2, EC uzunluğu da K kök 2. Dolayısıyla ne olmuş oldu? BC uzunluğu toplamda 2 kök 2 K oldu. Yani 2 kök 2'nin K katı. Yani H demiştik pardon. O K'ların hepsini H olarak yazalım. Şurası H kök 2, şurası yine H kök 2. Burası da H kök 2 olmuş oluyor. Dolayısıyla BC uzunluğu 2 kök 2 H olarak bulunuyor. Yani 22,5 67,5 90 üçgeninde yükseklik H iken taban uzunluğu onun 2 kök 2 katıdır. Yani ezbere bilmesek de yine olur. Bir muhteşem üçlü olayı zaten bitiriyoruz. Şimdi aynı şekilde 22,5'un karşısını verip 67,5'un karşısını isteyebilir veya tam tersini de isteyebilir. Onu da ispatlayalım. Şu şekilde. Bir ABC 22,5 67,5 90 üçgeni verilmiş olsun. Şuraya 22,5 dedim. Şurası da K olsun. Biz 67,5'un karşısını ispatlamaya çalışacağız. Aynen 15 75 90 üçgeninde olduğu gibi C köşesinden bir tane 22,5 derecelik bir açı alıyorum. Yani şuraya D noktası dersem BDC üçgeni ikizkenar üçgen olacak şekilde bir açı alıyorum yani. Burası ne olmuş oluyor? 22,5.
Geriye ne kalmış oluyor? 67,5'tan 22,5 çıkarırsanız burası 45 oluyor. O zaman burası 45, 45, 90 üçgeni olmuş oldu. O zaman buradaki ADC 45, 45, 90 üçgeninin gereğini yaparsanız 45 derecenin karşısı K ise burası da K oluyor. K, K ise burası hipotenüs K kök 2. BD ile DC eşit olduğu için gördüğünüz gibi burası da K kök 2 olmuş oluyor. Toplamda da şurası yani 67,5'un karşısı toplamda K parantezinde kök 2 artı 1 olarak bulunuyor. Yani 22,5'un karşısı K iken 67,5'un karşısı K'nın kök 2 artı 1 katıymış. Tam tersini sorarsa AB uzunluğu K'nın kök 2 artı 1 katı olduğuna göre AC'yi yani K'yı bulmak için ne yaparız? Her tarafı kök 2 artı 1'e böleriz. O zaman bize tersini sorduğunda biz de kök 2 artı 1'e böleceğiz. Onu da sağ tarafta gösterelim. Şu şekilde. Yine bir tane 67,5 90 üçgeni verilmiş olsun. Şurası 22,5 derece. Burası 67,5 derece verilmiş olsun. 67,5'un karşısı K iken 22,5'un karşısı nedir? Onu ispatlamaya çalışıyoruz. Ne yapacağım? AC uzunluğu ne olacak? K değerini kök 2 artı 1'e böleceğim. Çünkü sağ sol tarafta gördüm ki ben aşağıda kök 2 artı 1 katıydı. Tersini sorduğu için kök 2 artı 1'e böleriz. Kök 2 artı 1'e bölmek demek onun paydayı rasyonel yapmak için yine eşleniyle çarpmamız gerekiyor. Kök 2 eksi 1 ile çarparsanız k parantezinde burası ne olmuş oluyor? Kök 2 eksi 1 oluyor. Paydaya bakarsak kök 2 çarpı kök 2 2. Eksi 1 çarpı artı 1 1. Buradan ne geldi? Payda 1 olduğu için ifade sağlanmış oldu. Burası ne geldi? Kök 2 eksi 1 olmuş oldu. Yani 67,5'un karşısı K iken 22,5'un karşısı gördük ki K'nın kök 2 eksi 1 katıymış. Yani kök 2 artı 1'in tam eşleniği gelmiş oldu. Yine biz bunların bütün kuralları tek bir şekil içinde toparlayabiliriz. Aynen 67,5 90 15 75 90 üçgeninde olduğu gibi ispatlayalım. Yani tekrar gösterelim. Hepsini bir şekil içinde toplayalım. Şimdi bir 22,5 67,5 90 üçgeni çizdik. Yine buradan bir tane ben dikme çiziyorum. Burası örneğin H olsun. Şurası 22,5 derece. Yine burası 67,5. Diğer açıları da yazarsak şurası 22,5.
Olarak yazdık. Şimdi biz ne yapacağız? İlk ispatta yaptığımız gibi yine muhteşem üçlü çekeceğiz. Yani A noktasından muhteşem üçlü olacak şekilde buraya bir kenar ortay çiziyorum hipotenüse. AD, BD ve DC bir kere eşit olsun. O zaman bunları böyle gösterelim. AD uzunluğu, BD uzunluğu ve DC uzunluğu birbirine eşit olsun. Dolayısıyla ABD üçgeni ikizkenar üçgen olduğuna göre burası 22,5 oluyor. Açıları yazmaya devam edersek ABD üçgeninde iki iç bir dıştan şurası gördüğünüz gibi 45 derece. Yani ADH üçgeni yine 45 45 90 üçgeni olduğunu gördük. O zaman ben AH uzunluğuna, yani AH uzunluğuna bir isim verirsem, örneğin K diyerek başlayalım. Şurası K ise. Biliyoruz ki orası K ise ikizkenar üçgen olduğu için şu DH uzunluğu da K oldu. Şu üçgene göre K K ise hipotenüs yani AD uzunluğu K kök 2 olur. AD uzunluğu da BD ve DC eşit olduğu için BD uzunluğu da gördüğünüz gibi K kök 2 ve DC uzunluğu toplamda K kök 2 olduğu için HC uzunluğuna K kök 2 eksi K kalıyor. Onu da K parantezinde yazarsak K parantezinde kök 2 eksi 1 gelmiş oluyor. Ve benzer şekilde buradaki BH uzunluğunu K parantezinde yazarsak toplamda K parantezinde gördüğünüz gibi ne oldu? Kök 2 artı 1 gelmiş oldu. Yani şurası toplamda K'nın kök 2 artı 1 katıymış. Şu şekilde düzenli yazarsak yine bu şekilde gelmiş oldu. Yani biz aslında bütün özellikleri yine burada toparlamış olduk. Şimdi dikkat edersek yüksekliğimiz K iken BC uzunluğu toplamda toplarsak 2 kök 2 K gelecek. Yani taban yüksekliğin 2 kök 2 katı gelecek. Bu bir. İkincisi 15 75 pardon 22,5 67,5 90 üçgeni yani ABH üçgenine bakarsak 22,5'un karşısı AH K iken 67,5'un karşısı BH gördüğünüz gibi K'nın kök 2 artı 1 katı gelecek. Yani şurada sol altta ispatladığımız gibi. Aynı şekilde AHC üçgenine bakarsak 67,5'un karşısı K iken 22,5'un karşısı üstte ispatladığımız gibi K'nın kök 2 eksi 1 katı olarak gelmiş olur. Yani bu ispatla da bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki ispatlı özelliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.